Kime yedi kere burada? Jungle Jungle Qiyana desek. Rumble mid. Aynen Rumble mid. Öyle yapacağım. <laughs> Allah'ın eşeği. Nasıl gülüyor? <laughs> Allah'ım yarabbim. Sinirim bozdu ya. Adam hiç dürtmüyor bu arada, anlamadım. Doran kalkanı bile başlamayı düşünüyordum dürteceği için. Evet. Adam yaklaşmıyor ki bakayım hadi. Ananı s**eyim. <gasps> Hayır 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 hayır. Siktir git. I'm coming. Kanka siktir git. Ya ananı. üç iki. Bir şey değil mi? Bu maçı kazanırız aslında. Ben bayağı scale olacağım ama böyle devam ederse zor. ona iki, on bire iki oldu. Bak mesela bu adam ne yapıyor burada kanka? Alev direği iki duruyor ya. Oynayacağın oyuna sokayım. Millet otofil mi oynuyor bu oyunu? Ne yapıyor ya? Sıçıyorduk yemin ederim ya. Ananı s**eyim ya. Ay. Alamet atacak adam. Koşuyorum. Hadi. <laughs> Ya ananı s**eyim. O shutdown'u bir alsam direkt win oyun ya. Direkt. Kaçtı ama. <laughs> Az önce ben ya abi dedim ya. Abim de yan odadan geldi. He ne oldu diyor. Ben de ne oldu dedim. Abi demedim mi oğlum diyor. Ben oyunda abi dedim diyorum. Ya bir siktir git dedim. Lan şunu alayım lan. Aa! Ananın ama. Neyse sıkıntı yok. Nashor bitirdim. Helal kanka. Bütün free'leri verin çocuğa ya. Hadi kanka. Gelebilirsin. Hadi kanka artık be. Heh. Öldü amına. Ne oluyor? yedi sıfır oynuyor adam. altı yüz gold shutdown'u vardı ya. Yine kaçtı adam. üç tam olduktan sonra belki kazanırız ya. Belki kazanırız. Ya sikit ya.
Hadi abi hadi. Lan vur. Aa, ölecekti bir de. Neyse güzel güzel. Bence kazanacağız. üç item'dan sonra ben çok güçlü olacağım. Word. Bu ne lan? Çok basitti. Kaç oldu? yüzde yedi nokta iki. Bayağı can çalmam var benim şu an. Adamlarda da ağır yara yok. Ya lan yardım edin. Ananı s*** baba ananı. Neyse bayağı kule almış lan bizim çocuk. İttir ittir. Şuna bak nasıl vuruyor ama köpeği. Adamlar da baron alacak muhtemelen. Ne yapıyorsun? Ee? Int'e bak. Kardeşim ne yapıyorsunuz siz ya? Onu alırsak çok iyi olur. Alabiliyoruz mu? Aldık galiba. Güzel. Bu bayağı önemli. Ananı yapma. Çok güzel. Oğlum bu ne? Oha. Yine kaçtı değil mi o? Aha. Artık oradan kaçamaz herhalde. Helal be. Bayağı sıçtılar bu arada. Bizi durduramazlar şu an. Rumble'ın ultisi yoksa. Kazanıyoruz bak dedim. Devam etsek ederdik aslında biliyor musunuz? Nice. Kazandık bu arada oyunu. <laughs> O adamlar ne kuduruyordur şu an var ya, o kadar öndeyiz nasıl kaybettik falan filan diye. Ananı sik... <gasps> Oo, daha kötüsü de olabilirdi orada. <laughs> Bu ne a**ım, çok iyi lan. Oğlum öğretmen olsaydım kesin bunu yapardım lan. Of, ne patlattım lan adamın kafasına. Bir tane pot basalım ya. Kanka ne alaka peki? Onu da sorabilir miyim ya? Altı olmamı biraz kaldı ama.
Bizim çocuk yine neden öldü ki? Attım oğlum T P'yi. Oo, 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 oo. Bro ben bu oyunu biliyorum ama anasını s**eyim ya. YouTube'a gitti diyebilir miyiz? Vallahi dedik abi. on yük kara mühürüm var. dört yük insaf savcım var. Aha. Wait what? Hayır hayır. Abi yapma ama bunu ya. Yuumi'nin bana girmesi gerekiyor orada. Niye hala amının Viego'sunda acaba? Ananın oto otağı bırak o çocuğu o zaman öldür beni ya. <laughs> Tövbe yarabbim sen sabır ver ya. Siz nasıl ölüyorsunuz kanka? Şaka mısınız lan? Aa. Yuumi nerede a**ayım ya? Kafayı yersin yemin ediyorum ya. Onu da kes. Manası yok galiba. Yani adam Muramana ile beraber oynuyor Fiora'yı. İlk defa görüyorum. Güzel gibi orası. Ezvin niye uzatıyorlar ki? O kadar da Ezvin değil oğlum. Adamlar late'de güçleniyor galiba. Anlamadım. Evelynn buralarda. Koştur oğlum beni. Anladım hocam. <laughs> Nasıl ölmedin ya? Oğlum adam scale olmaya oynuyor baksana. Muramana falan almış. Karşı takımda düşen bir şampiyon yok ki. Hadi Viego. Allah direkt T P attım.
Koştur aslanım. Helal. Bizim çocuk sıçacak gibi duruyor. Bu oyuna bir Shadow Flame yakışır ya, değil mi? İnşallah Evelynn çalmaya çalışmaz. Tamam. Direkt Shadow Flame gideceğim. Kalkanı olan şampiyonları daha fazla vuralım abi. Bu ne? Yani iki tane şey var, rakam var. Guardian buff'ı var. Selamünaleyküm. Bana atla, bana atla. Heh. Tamam. Ananı s**, ne oluyor? Bitiremedik. Neyse diğer seferi bitireceğiz bu arada ya dümdüz. Zaten bir şey kalmadı. Ananı. Çıkmamız lazım. Bizim çocuk sıçtı. Yapma yapma yapma. Of of. Bu esnafı bitirmem lazım ya. Acilen. Yoksa kaybedeceğiz. Bunu ben alabilirim herhalde. Ben alacağım tabii ama bakayım sen mi alacaksın? Tövbe yarabbim ya. Gitti galiba oyun. Harbiden kaybettik yani dümdüz. Evet arkadaşlar. <laughs> Allah'ım komedi ya. Abicim bak yani Lethal Tempo diye bir ürün var. Oyunun anasını s**iyor adam, hala gidiyor Conqueror oynuyor. Void Staff da gerekiyordu. Shadow Flame de gerekiyordu o maça. Ben Shadow Flame alırken adamların M R'ı yoktu. Sadece kalkanı vardı. Void Staff alsam da bir bok değişmiyordu yani. Ben kaçıyorum arkadaşlar bu arada ya. Yeterli. Teşekkürler buraya kadar izleyen varsa. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.